Selamun aleyküm beyler, ben Muhammed Polat. Bu Wolfteam GamePlay 18. Bölüm çekeceğiz beyler. Beyler bugün başka bir çardayım. Hamitcan kardeşimiz yine bir jest yaptı ve çarını verdi. Onu takılacağım çünkü diğer çarda eşyalar bitti yani. Hemen arkalayalım şöyle. Adam arkamızda. Nereden vuruyor lan bu? Bunu aldık. Şöyle o da biraz çoğalmaya başlasın da. Hoş geldin Pampa. Yani aynı adamı aldık. Şöyle uzaklaşalım. Sen ne yapıyorsun lan burada? Altı patlar var şöyle. Şunu da aldık. Adam hile gene bak bak. Gerçekten kızdırıyorlar abi ya. Of güzel yedi. Bak bak. Sürekli bomba atıyor bak şerefsiz. Sürpriz. Şu reisi de aldık hemen. Öl lan. Adam arkaladı. Bak gene hile açıyor bak şerefsiz. Dur. Kardeşim hile. Şu elemanı aldık hemen. Of. Çok güzel bir quick scope yedi. Alalım. Şu elemanı da alalım. Evet hile açtı şerefsiz. Yapacak bir şey yok.
Abi her yerde hile var ya. <laughs> Biz buraya çıkabiliyorduk ya, doğru. 330 kullanmadığım için of adam aldılar. Sen ne yapıyorsun lan burada? Abi herkes hile ya. Hile geldi bile moralim bozdu. Oyundan düşüyorum ya. Vallahi kızdırıyorlar resmen. Baksana ya. Oyundan düştüm resmen. Neyse kazandık. Neyse beyler, başka oyundan devam edelim. Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Adam altına yazmış yıldız. Sevilyon. Hem küfür ediyor hem iltifat. O yüzden bir şey şöyle slot değiştirelim hemen. Bizim Yankee uzasılmış hemen. Öl lan. Öl artık ya. Buradayım burada. Allah vuramadım. O da olsun da daha zevkli olacak. Bizim iki yıldız var, reis coşturuyoruz. Bakalım nereden gelecek eleman. Adam arkamıza pusmuş ya.
Of, güzel indirdi valla. Yok abi, eleman gelmeyecek herhalde. Adam 9 canımızı bıraktı. 09 Aydın. Memleket plaka. <laughs> Lan adam arkada. Sonradan fark ettim. Heh, o da doldu be şükür. İkisini aldık şöyle body'den. <laughs> Korkutma lan beni. Hoş geldin. Bizim eleman arkada değil miydi ya? Onu nasıl öldürememiş anlamadım. Neyse ben biraz canlanayım şöyle. <laughs> Beni mi keseceksin lan? 3 oldu. 4 kaç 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 kaç. Lan. Has be. Abi rahat durmuyoruz, kendimize sürekli zayıf alıyoruz. Şöyle bir quick scope atsak güzel olur da. <laughs> Elemandan üstüne uçtum ya.
Şöyle arkadan dolaştırayım ben. Buradayım kanka, burada burada. Heh, şöyle. 5 oldu. Hadi be. Gene hile bak. Beyler görüyorsunuz şu an adam 2 yıldız ve hile kullanıyor. Kardeşim annem ne diyeyim ben sana ya. O rütbeye yazık. Hani bir şey diyemiyorum yani ya. Bir şey diyemiyorum artık. Neyse son bir kere daha ölürsem kapatacağım. Neyse beyler, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beyler abone olup like atmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Beyler burada kesmek zorundayım çünkü odada hile var. Hani videoda sana bayağı uzun oldu. Kusura bakmayın. Hadi hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's.